Çölyak hastalığı tanım olarak genetik olarak yatkın bireylerde arpa, buğday, çavdar ve bir miktarda yulaf içerisinde bulunan gluten maddesine karşı ince bağırsaklarda oluşan e, immün aracılı bir e, hastalıktır. İmmün aracılı hastalıktan kastımız e, otoimmün hastalık, vücudun kendi hücrelerinin ince bağırsaklara karşı yapmış olduğu tahribat ile karakterize bir hastalıktır. E, çölyak hastalığında genetik yatkınlıktan bahsettik. Bunu biraz açacak olursak şöyle bir şey. E, bazı gen pozitiflikleri var. E, bunlara kısaca değinecek olursak e, H L A D Q iki ve D Q sekiz geni bulunan bireylerde çölyak olabilme potansiyeli normal popülasyona göre e, mümkün olabilmektedir. H L A D Q iki veya D Q sekiz gen pozitifliği taşıyan her bireyin çölyak kesinlikle olma zorunluluğu veya kesinlikle çölyak hastalığı olacak diye bir şart yok. Örneğin toplumun yüzde otuz beş ila kırkında bu genler pozitif olmasına rağmen çölyak hastalığı sadece toplumun yüzde birinde gözükmektedir. Bu da demek oluyor ki her genetik açıdan pozitif olan bireylerde çölyak hastalığı ortaya çıkmıyor. Yani otuz beş tane gen pozitifliği olan hastayı alıyoruz. Sadece bir tanesinde çölyak hastalığı ortaya çıkabiliyor. Bu da ne demek olmuş oluyor? Ee, sadece genetik yatkınlık bu hastalığın ortaya çıkmasında yeterli değildir. Genetik yatkınlık zemininde olan bireylerde arpa, buğday, çavdar ve yulafta bulunan gluten isimli maddeye karşı bir intolerans, bir hassasiyet gelişiyor ince bağırsaklarda. Demek oluyor ki genetik yatkınlık olacak, glutene maruziyet olacak ve henüz daha bilemediğimiz bir takım çevresel faktörler de bu hastalığın ortaya çıkmasını tetikleyecek. E, genetik e, çalışmaların tanıda e, kesin bir yeri yok, ancak e, tanıyı dışlamada bizim e, bize önemli ölçüde yardımcı olabilmektedir. Örneğin iki yaşından küçük bir çocukta büyüme gelişme geriliği var. Çölyak hastalığından şüpheleniyoruz. E, buna tanı koyabilmek için endoskopi yapabilmemiz her zaman e, olanaklı değil. E, serolojik tahliller, kan tahlilleri istiyoruz. iki yaşından önce yanlış negatiflikler çıkabilir. E, bu açıdan e, tanıyı dışlamak istediğimiz durumlarda e, genetik tahliller yaparsak, eğer bu genler negatif ise hemen hemen yüzde yüze yakın bir şekilde çölyak hastalığı olmadığını söyleyebiliriz. Çölyak hastalığının görülme sıklığı toplumda yüzde bir civarında. Değişik ülkelerde değişik sıklıklarda bildirilmektedir. Örneğin Finlandiya gibi e, Kuzey Avrupa ülkelerinde yüzde iki nokta dörtlerde bu oran bildirilirken e, Doğu Asya'da, e, Asya Pasifik ülkelerinde bu oran bizlerden de daha düşük e, seviyelerdedir. Bunun da en önemli sebebi beslenme alışkanlıklarından kaynaklanmadır, kaynaklanmaktadır. Doğu Asya ülkelerinde e, pirinç ağırlıklı e, beslenildiği için glutene maruziyet, buğday, tahılgiller daha az tüketildiğinden dolayı e, bu hastalığın daha e, sıklığının daha az olduğu bildirilmektedir. E, çölyak hastalığının tanısı e, nasıl konur? E, öncelikle e, tanı konabilmesi için klinik semptomların olması lazım. Şüphelenmemiz lazım. Yani klinik semptomlar e, en belirgin, en demonstratif göze çarpan klinik semptomu eğer çocuk ise ishal, kilo kaybı, büyüme gelişme geriliği, karın ağrısı gibi semptomlar olabilir. Eğer erişkinde ise yine e, ishal, karın ağrısı, kilo kaybı, açıklanamayan demir eksikliği anemisi, açıklanamayan vitamin düşüklükleri ve açıklanamayan şişkinlik, gaz şikayetlerinde çölyak hastalığı aklımıza gelmelidir. Yani demek oluyor ki e, çölyak hastalığının tanısının konulabilmesi için öncelikle şüphe, klinik şüphe lazım. Çölyak hastalığını düşündürecek bazı semptomların, bulguların, işaretlerin olması lazım. Ondan sonra kan tahlilleriyle seroloji dediğimiz bazı otoantikorlar bu hastalıkta pozitifleşebilmektedir. Serolojik testler yapıyoruz. Serolojik testlerin bazılarının duyarlılığı, özellikle bazılarının spesifik testlerin duyarlılığı yüzde doksan veya doksanın üzerinde, özgüllüğü ise hemen hemen yüzde yüze yakın bildirilmektedir. Bu nedenle çölyak hastalığının tanısına giden yolda serolojik tahliller, yani kan tahlilleri de bizim elimizi önemli oranda rahatlatmaktadır. Ancak klinik semptomlar, serolojik tetkikler tek başına bu ikisi çölyak hastalığı tanısı konmaya e, yetmez. Endoskopi yapıp, endoskopi yapıp e, on iki parmak bağırsağından bir örnek almak gerekir. E, patolojiye gönderiyoruz. Hem klinik semptomlar, hem kan tahlilleri, hem de endoskopi artı biyopsi sonucu ile çölyak hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Çölyak hastalığı genellikle çocukluk yaş grubunda görülse de, yani onlu yaş grubunda tanılar konsa da ellili yaşlarda da yine tanı konan vakalar mevcut. Daha doğrusu her yaş grubunda çölyak hastası tanısı konulabilir. Çölyak hastalığı tanısı konulabilir. Ancak genel olarak bir onlu yaşlarda, bir de ellili yaşlarda hafif bir pik yapabilmektedir. Onun dışında yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşında dahi ilk defa tanı koyduğumuz çölyak hastalarımız mevcuttur. Çölyak hastalığı eğer tanı konup tedavi edilmezse özellikle çocukluk yaş grubunda büyüme gelişme geriliği yapar.
Boy kısalığı yapar. E, kemiklerin gelişiminde e, bozukluk yapar. Aynı zamanda demir eksikliği, vitamin eksiklikleri ve bunlara e, bağlı olarak gelişen bir takım sorunlara neden olabilir. Erişkin yaşlarda e, özellikle tedavi edilemeyen e, aktif çölyaklı hastalarda e, en önemli e, sorunlar e, kilo kaybı, ishal, karın ağrıları, gaz, şişkinlik, e, izah edilemeyen bu takım şikayetler olabilir. E, ancak şunu hiç unutmamamız lazım. Çölyak hastalığının bu saymış olduğumuz e, semptomları çölyak hastalarının büyük bir çoğunluğunda görülmemektedir. Yani klasik olarak işte ishalmiş, kilo kaybı, karın ağrısı, ishal, e, kemik erimesi, demir eksikliği bu gibi bu gibi belirti ve bulgular bütün çölyak hastalarında görünmeyebilir. Hatta çoğunluğunda, büyük bir çoğunluğunda çölyak hastalığı sessiz seyreder. Sessiz çölyak hastalığı diyoruz. Ancak aşikar hale gelen çok demonstratif bütün klinik bulguların oturduğu çölyak hastaları aynen buzdağının üst kısmı gibi. Yani buzdağının küçük üst kısmı ne kadardır? Buzdağının yüzde üçlük beşlik kısmını oluşturur. Ee, o kadarlık bir kısmında çölyak hastalığı çok tipik olarak semptom verir. Bunun dışında e, tedavide ne yapılabiliyor? Çölyak hastalığı tanısı kesin olarak konulduktan sonra tedavide e, glutensiz beslenmeye geçiyoruz. Az önce bahsettik, gluten ağırlıklı olarak buğdayda, tahılda, çavdarda ve bir miktarda yulafta bulunmaktadır. Kesinlikle e, bunları, bu tahılgilleri hayatımızdan çıkarmamız lazım. Yani bu hem immün aracılı bir hastalık dedik, adeta şöyle de düşünülebilir, alerjik bir durum olarak da düşünülebilir. O yüzden e, nasıl ki mesela polenlere karşı alerjisi olan bir kişi polenin azıcık bir tozuna bile maruz kaldığında şikayetleri artıyorsa, e, çölyak hastalarında da e, buğday, tahıl e, gillerin tozuna bile maruz kalması kişinin semptomlarının, şikayetlerinin devam etmesine katkıda bulunur. Bu nedenle kesinlikle glutensiz unlar, glutensiz besinler tüketmeli. Yani hamur işi olan her türlü besinlerden uzak durmalı. Tatlısı da, baklavası da, böreği de, makarnası da, çikolatası da, pastası da, yani unlu mamullerle yapılmış bütün ürünler çölyak hastalarında tamamen yasaklanıyor. Ee, Pirinç e, ve mısır unu ile elde edilen e, ve glutensiz unlar, e, özel üretilmiş glutensiz unlar e, hastalarımızda kullan, kullanabiliyoruz. E, diyete tam uyum gösteren hastalarda yaklaşık e, iki hafta sonra semptomlarda, şikayetlerde azalma meydana geliyor. E, hastanın e, ince bağırsaklarda olan değişiklikleri yaklaşık altı ay ile bir yıl arasında düzelmeye başlıyor. Hatta takibi aldığımız hastalarda serolojik açıdan pozitif olan o otoantikorlar on iki aydan sonra on iki ile yirmi dört ay arasında e, negatifleşmeye başlıyor. Eğer takiplerde hastanın hala serolojik markerları, belirteçleri pozitifse, düşmüyorsa ve hastanın şikayetleri geçmiyorsa veya yaptığımız üst endoskopik incelemede hala çölyak ile ilgili bulgular devam ediyorsa bu hastanın diyetine uyum göstermediğini öncelikle düşünüyoruz. Çölyak hastalığı olabilir miyiz? Hangi durumlarda çölyak hastalığından şüphelenmeliyiz? Hangi durumlarda çölyak testleri yaptırmalıyız? Bir kere öncelikle birinci derece akrabalarında çölyak hastalığı olan bireylerin serolojik açıdan bir test yaptırmasında fayda var. Çünkü yüzde on iki on beş arasında birinci derece akrabalarında e, birliktelik gösterebiliyor. E, Aynı yumurta ikizlerinde yüzde seksene kadar birliktelik gösterebiliyor. Ee, Onun dışında tip bir diyabeti olan hastalarda otoimmün hepatit dediğimiz, e, Sjögren sendromu dediğimiz e, bazı otoimmün hastalıklara sahip olan bireylerde e, çölyak açısından e, test edilmesi, araştırılması lazım. Bunun dışında tabii az önce saydığımız semptomlar olan e, gerek çocuklarda büyüme gelişme geriliği, ishal, karın ağrısı gibi şikayetler olan çocuklarımıza, e, gerek erişkinlerde şişkinlik, izah edilemeyen karın ağrıları, ishal, kilo kaybı gibi semptomlarda veya gerekse kan tetkiklerinde bir erkek bireyde e, demir eksikliği anemisi, demir eksikliği varsa, vitamin B on iki eksikliği, folik asit eksikliği varsa bu gibi durumlarda da çölyak açısından e, tetkik edilmesi, araştırılması gerekir. E, glutensiz e, diyet e, moda e, bu aralar, e, yani herkes glutensiz beslenmeyi, hamur işini, işte ekmeği, unu hayatından çıkarmaya çalışıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Az önce de bahsettiğimiz gibi çölyak hastalığının toplumda görülme sıklığı Türk toplumunda yapılan çalışmalarda yaklaşık yüzde bir oranındadır. Yani e, gazı, şişkinliği olan her bireyin e, glutensiz beslenmeye çalışması veya işte unu, e, unlu mamulleri soframızdan e, çıkarmaya çalışmamız e, önerilmiyor. E, böyle yapan e, Bu durumun tespit edildiği bazı çalışmalarda bu hastalarda malnütrisyon dediğimiz, bu kişilerde malnütrisyon gelişebiliyor. O nedenle kesin çölyak tanısı olmayan, hekim vasıtasıyla çölyak tanısı konulmamış bireylerin glutensiz beslenme yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Bunun dışında yine genetik tahliller çok sık soruluyor. Genetik testle bu işin tanısını koyabilir miyiz? Kesinlikle tanıda genetik testler kullanılmaz. Ancak tanıyı dışlamada bize yardımcı olur. O, o da daha çok pediatrik grupta, çocuk yaş grubunda görülebilir. Bunun dışında çölyak hastalarının özellikle şunu belirtmekte fayda var. Glutensiz diyete başladığında ilk dönemlerinde ince bağırsaklar tamamen düzelinceye kadar laktozsuz ürünlerle beslenmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü ince bağırsaklar ileri düzeyde etkilendiğinden çölyak hastalığında laktoza karşı da bir intolerans gelişmiştir. İnce bağırsaklar kendini restore edip düzeltene kadar e, laktozsuz, yani süt ve süt ürünlerinden de uzak durmasını tavsiye ediyoruz. E, tabii ki ince bağırsaklar düzelince, glutensiz beslenince hasta e, laktoz e, içeren ürünleri, yani süt ve süt ürünlerini tekrar hastamız kullanabilir. E, kısacası çölyak hastalığı özetle söyleyecek olursak genetik yatkınlık zemini vardır. Ama kesinlikle genetik yatkınlık eşittir çölyak hastası olacaksın diye bir şart yoktur. Tahıl e, gillerden olan arpa, buğday, çavdar ve yulafa karşı e, gelişen bir intolerans söz konusudur. İnce bağırsakları etkilediği için ince bağırsaklarda gerçekleşen fonksiyonlar da etkilenmektedir. Bunlar nedir? Emilim sorunları olabilmektedir. Kilo kaybı, ishal gibi semptomlar bulunabilmektedir. Böyle bir şüphe halinde risk grubunda isek bir gastroenteroloji uzmanına görünüp takibe ve tedaviye girmeliyiz. Şunu bir anekdot olarak belirtmek istiyorum. Yulaf içerisinde bulunan gluten proteini yüzde doksan beş oranında, hastaların yüzde doksan beşinde ciddi toksik etkiler yapmıyor. Onun için çölyak hastası olan bir birey eğer glutensiz diyetine iyice uyduktan sonra, semptom ve şikayetleri geçtikten sonra hemen hemen çölyak hastalığının yüzde doksan beşinde yulaf ve yulaf türevi ürünler kullanılabilir. Ama öncelikle semptomlarının ve şikayetlerinin kontrol altına alınması lazım. Yulaf konusunda zaman içerisinde bir biz tolerans gösteriyoruz. Önemli noktalardan birisi de Çölyak hastalığı az önce bahsettik. E, toplumda yüzde otuz beş ila kırklık bir kesimde e, genetik açıdan pozitiflik var. Ancak bu hastaların sadece bir tanesinde, yani tüm toplumun yüzde birinde çölyak hastalığı çıkıyor. Acaba bunu tetikleyen faktör nedir? Genetik olarak pozitifliği olup da e, çölyak hastası çıkmayan bireylerle çıkanlar arasındaki fark nedir? Ee, en önemli hususlardan bir tanesi şu: e, anne sütünün bir altı ay süresince düzenli bir şekilde verilmesi, ilk altı aylık bebeklik döneminde tahıl ve tahıl ürünlerinin çocuğa, bebeğe verilmemesi. Bu çok önemli. Eğer altı aydan önce tahıl ürünleri bebeğe verilirse bunun içerisinde bulunan gluten ince bağırsaklara daha fazla toksik etki yapıyor. Bu nedenle ilk altı ay içerisinde bebeklere tahıl ürünlerinin, tahılgillerin verilmemesini tavsiye ediyoruz.